Arkadaş otur. Gel abi. Abi.
Geldim geldim. Konuşmayı bütün önüne mi alsak ya?
Mattia Ahmet için adalet! Mattia
Mikrofonu açarsın beni.
Sen şunu değil mi?
Katillere çocuk diyen hakkımı helal etmiyorum. Bir yıl boyunca yasa çıkmadı. Hakkımı helal etmiyorum. Kesinlikle hakkımı helal etmiyorum. Bu böyle birine buradan da Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Yılmaz Tunç, duy sesimi. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Korkmayacağım. Korksunlar benden. Yani bu zaten Ahmet'e yaramıyordu. Bakın Atlas için de hiçbir şey olmayacak. Ee, annesi yirmi dört yıl yatacağını zannediyor ama böyle bir şey yok biliyorsunuz. dört yıl yatacak. Ne demek bu? Bu mudur? El bebek bir bebek büyütelim bu mudur? En son Atlas. Şimdi sıra kimde? Yazıklar olsun! Çıksın bu yasa! Lütfen! Bu kadar söylüyorum. Andrea eşi.
Aşağıda şu an müzikler çalıyor, duyuyor musunuz bilmiyorum. Ayıp ya. Burada bir çocuğun ölüm yıldönümü.
Burada bir baba olarak duruyorum. Öfkeyle değil, sorumlulukla. Bugün oğlum Mattia Ahmet'in hayatının kaybettiğin yerdeyim. Burası bir yaşam alanı olmalıydı. Ama bir ailenin ve bir toplumun vicdanında derin bir yara oldu. Mattia bir sembol değildi. O bir çocuktu, bir evlattı. İki kültür arasında bir köprüydü. Ve çocukları koruması gereken bir dünya onu koruyamadı. Burada duran bu heykel bir yüz taşımıyor. Ahmet'in on beş yaşında olacaktı bugün.
Abi biraz insan kaldık bak burada var ya. Biraz daha alttan çalışır mıyız? Gel abla sen şöyle gel. Abla gel benim yerime gel ben.
Çiçeğim yanındayız. Yasemin çiçeğim yanındayız. Yasemin çiçeğim yanındayız.